Selam.
Merhaba.
Ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pazar ve oğlum yesene. <laughs> Şimdi dışarıya çıkacağız beraber. Çünkü sepet aldım, bir de makas aldım arkadaşlar. Çünkü bu akşam semizotu yemeği yapmak istiyorum. Bütün o semizotlarını toplamak istiyorum artık arkadaşlar. Çünkü annem de ne zaman cuma günü buradaydılar tabii. Cuma günü geldiğinde biraz topladı falan. Ama çoğusu aslında hepsi tohum toplamış. Öyle mi deniliyor? Yani tohumlular hepsi. Ben gene toplayacağım. Ondan sonra tohumlarını ayıklayacağım arkadaşlar. Bugün yemeğini yapayım. Görüyor musunuz bu fare? Markus'a söyleyelim gelsin alsın hayvanı. Bizimkilerin eşi. Bakın bunlar hepsi semizotları. Şimdi bunları güzelce hepsini toparlayalım. Allah şeyle çıktı. Olsun.
Daha bir sürü var arkadaşlar. Ufakların hepsini bıraktım. Bunlar tohumlu. Tohumlarını döksünler, seneye gene çıksınlar diye. Fesleğenlerim. Sonra ben bu fesleğenlerin yarısını arkadaşlar saksılara koyacağım. Artık içeriye alacağım. Soğudu havalar çünkü, donmasın falan. Ondan sonra öbürsünü anneme veririm. Bakalım seneye gene gelecekler mi? Oh ne güzel. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben bunları güzelce temizliyorum. Ondan sonrasını güzelce yıkayacağım. Sirkeli suda falan yıkayacağım arkadaşlar. Ondan sonra yemeğini beraber yaparız, tamam. İnternete baktım. Semizotunun tohumuyla birlikte aslında her şeyi kökü hariç yenilebiliyormuş. O yüzden hiç yani böyle tohumlu olan taraflarını da çıkartmıyorum arkadaşlar. Göstereyim ne demek istediğimi tohum dendiği zaman. Bakın şöyle içinde şöyle çiçeklenmiş gibi ama daha açılmamış etmemiş ve açtığımda içinde yani daha çiçek şeyi, yani böyle siyah siyah tohum yok, anladınız mı? Öyle demek istiyorum yani. O yüzden böyle deneyelim bakalım. İlk defa yapacağım. Bakalım. Güzelce temizledim arkadaşlar. 2-3 sefer yıkadım ve şimdi sirkeli suda bırakıyorum. Ondan sonra alacağım sudan ve devamını göstereceğim size. Büyük bir tencere aldım arkadaşlar. Sıvı yağ koydum. Zeytinyağı aslında koydum. Şimdi bir tane soğan doğrayacağım. İçine katacağım. Hemen şöyle şuracıkta yapalım onu da.
Bunu zeytinyağlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya kıymalı. Bende kıyma vardı. Onu çıkarttım. Kıymalı yapacağım. Ama dediğim gibi siz bütün tarifi aynı. Sadece kıyma koymadan yapabilirsiniz yani. Soğanlar biraz döndü. Şimdi ben kıymayı koyuyorum. Siz tabii ki bunu değil de öbür adımı devam edersiniz. Salça koyuyorum. Şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar. Bir de şöyle yarım kutu domates.
Şimdi arkadaşlar semizotunu koyacağız. Semizotunu kavuruyoruz arkadaşlar güzelce. Çok az sönecek yani. Gördüğünüz zaten biraz söndü bile. Ben bütün kutuyu koyacağım arkadaşlar. Sonra suyla da ekleyeceğim. Şimdi şöyle bir bulgur koyuyorum. Kendi yaptığım bulyondan arkadaşlar koyacağım. Şimdi kettle'den su ekleyeceğim.
Indira, hau ab. Geh weg. Bak, sıcak su dökeceğim üstüne aus Versehen. Kuzum, olmaz ki böyle. Şimdi kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Ve bulgurlar güzel olana kadar pişiriyoruz. Ve benim yemeğim pişti arkadaşlar. Altını kapattım. Böyle. Tamam, bu kadar. Servis yaparken de bir tabağa koyuyorsunuz. Ondan sonra üstüne yoğurt döküyorsunuz. Ve afiyetle yiyorsunuz. Bu kadar. Ve böyle görünüyor. Yoğurt da koydum üstüne. Bize afiyet olsun.